NETLİK YASASI. Net bir karar verdiğimiz anda başımızın üzerinde bir ışık yanar. Evrendeki yüce güçler bu ışığı görerek hayalimizi gerçekleştirmemiz için bizi desteklemeye başlarlar. Doğruluk, dürüstlük, içtenlik ve tutarlılık netliğin özellikleridir. Diğer insanlar bu özelliklerin varlığını sezip bize güvendikleri için güzel tutumlar sergilerler. Net düşünceler ve niyetler evrenden istediğimiz şeyleri hayatımıza çekmemizi sağlar. Asla unutmayalım. Biz bir üstadız. İhtiyaç duyduğumuz şeyleri sipariş etmek ve siparişin bize ulaşacağını ummak hakkımızdır. NİYET YASASI. Niyetler, istekler, dilekler ve umutlardan çok daha etkilidir. Niyetlerimiz asil ve onurlu olduğunda planımız gerçekleşmese bile ideallerimizin saflığı için ödüllendiriliriz. Bir projenin ya da fikrin doğruluğunu ya da yanlışlığını belirleyen şey niyetimizdir. Niyetimizin egomuzdan değil, herkes için en iyisini istememizden kaynaklandığından emin olalım. Evrensel enerji niyetimizi destekler. Tezahürün temeli budur. Spiritüel Yasalar.